<laughs> Evet. Arkadaşlar merhaba. Şimdi normalinde farkındaysanız bakın gündüz çekim yapıyorum. Şimdi bir şeyler açıklamam lazım. Bir önceki videoyu sildim. Silmemin sebebi biraz da böyle hani gaza geldim. Bu internet demeyeyim de bu sanal dünya böyle bir yer. Benim üstümden nasiplenip, sebeplenip kendisini bir yerlere getirmeye çalışan bir tane, ha bak tırnak içerisinde bak bir tane ibne. İbne yani. Lamıcım yok. Bu ibne bana atar yaptı, gider yaptı. Benim biliyorsunuz çok eski videolarım var. Rakıyı işte şöyle içersin, büyüğünü iç, büyüğünden işte feyz al, örnek al, kendi yaşıtınla fazla içme, şu bu gibi bazı örnekler vermiştim. Buradan yol alarak bana giydirmiş, bana hakaret etmiş. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum biz aile olarak sayımız belli. Bu ibnenin bir yerlere gelmek adına bana saydırdığı da çok aşikar. Çünkü hani takip edeni, takipçisinin ne kadar olduğu da belli. Ben fazla detaya girmek istemiyorum. Bu ibneyi gündemimize almamak adına ben bir önceki videoyu sildim. Çünkü bir önceki videoda ben buna bayağı bir atar gider yaptım. Her şeyde para değil arkadaşlar. 7500'ün üzerinde izlenmesi olan videoyu ben sildim. Biliyorsunuz benim de videolarımın izlenirliği ortalaması yani 10.000'in üstüne geçiyor. Neden bu ibneye prim vereyim? Vermeyeceğim. Ama hani bana yapmış olduğu bazı eleştiriler var. Yok işte ben atletle karşınıza çıkmışım. Yok şortla çıkmışım. Ulan ibne, ben istediğim gibi hareket edebilirim. Bunun özgürlüğü var bende. Çünkü niye?
Beni izleyenler, sevenler böyle seviyor ya. Ben atletle de karşılarına çıksam, donla da karşılarına çıksam benim anlattıklarım onlara geçiyor. Benim işte burada atletli olmam, şortlu olmam, onlara saygısızlıkmış yok işte fark nasıl karşımdaki insana saygısızlık oluyormuş benim atletli çıkmam. Ulan ip ne? Bak özellikle hep vurguluyorum. Mutlaka ki mutlaka benim videolarımı izlediği için izlemiş ki bana öyle şeyler söylemiş. Buna da izlerse diye özellikle burada onun nasıl denir kısa künyesini vurgulamaktan sıkıntı duymuyorum. Özellikle o bandanalı ibne. Anlıyorsun sen beni. Şimdi bak sevgili kardeşim. İbne kardeşim. İbne arkadaş. Ben istersem şortla çıkarım, istersem atletle. Beni seven, beni takip eden bu kanaldaki bu güzel insanlar beni böyle sevdiler. Ben burada birilerine yaltaklanayım, birilerine atar gider yapayım, birilerine çok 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 yapayım. Hiç böyle olmadım. Ben kendimim. Ben kendi hikayemi anlatıyorum. Kendi yaşanmışlıklarımı anlatıyorum. Hayata dair bir takım tecrübelerim hasbelkader olmuş. Bunları konuşuyorum. Bunlardan bahsediyorum. Sen buradan yol alamayacaksın. Emin ol ben senin bu önünü tıkarım buradan. Şimdi arkadaşlar dün güzel bir kardeşim var. Beni sürekli arar, sorar, gelir gider. Selim bendeydi. Havalar yağmurlamaya başladı biliyorsunuz. Kar da geliyormuş. Meteoroloji onu söyledi. Abi dedi hani kış yaklaşıyor dedi. Bir takım dedi hani ekipmanlarımı tedarik etmem gerekiyor. Ayakkabı bot almak uğruna çıktık, bir arkadaşımın mekanı var. Şeyci, spotçu. Tesadüf motorcu montu denk getirdik. Aldı, güle güle kullansın. Siparişimizi de verdik. Hani bir bot mod falan gelirse Gene uğrayacağız bu arkadaşımın yanına. Selim merhaba. Gene dün Ahmet Faruk beni aradı. Bir iki videoda da ben gene böyle ismini zikretmiştim. Yazılım üzerine, e-ticaret üzerine bir firmaya bugün itibariyle başlayacak. Bugün ne günlerden? Salı diyelim misal. Misal değil zaten salı. İşte karşı taraf demiş işte bir ay deneme yapacağız falan filan. Bu aralar zaten bu çok popüler oldu arkadaşlar. İşte deneyelim, denedik. Bu kavun mu amına koyayım, dibini mi koklayacaksın? Yani bu çocuk biliyorsa işi zaten biliyordur. Ben de bunu anlamıyorum. İşte bir deneyelim, bakalım, edelim. Ya ben de kendi firmamda da zaten mutlu değilim arkadaşlar. Yani ciğeri beş para etmeyecek insanlara ağız eğmek zorunda kalıyorsun. Yani senin yarı yaşındaki insanlara hem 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 yapmak zorunda kalıyorsun. Bu benim de hayatım bu ya. Abartmıyorum. Biliyorsunuz ben EYT'yim. Emeklilikte yaşa takılanlardanım. 2023'te bir fiil maaşa bağlanarak emekli olma hakkı kazanacağım. Ama primlerim dolu. Mevcut başımızdakilerin bize hani atmış olduğu parmak dolayısıyla ben takıldım. Hani diyor ya baştaki ben diyor hani 47 yaşında 48 yaşında emekliye maaş vermeyi uygun görmüyorum diyor ya. Ama aynı şekilde devletimizin idari mekanizmasında bulunan insanlar 2 sene orada bakanlık ya da milletvekilliği yaptığı zaman emekli olmaya hak kazanıyorlar. Dünyanın maaşını alıyorlar. Zaten şu an dünyanın maaşını alıyorlar da onu sorgulayacak değilim. O konulara girecek de değilim arkadaşlar ama yani gerçekten nasıl denir? Şu an emekli olsam bana 1800 lira maaş bağlanacak. Asgari ücret ne kadar? 2800 lira. Küsuratını siktir et. 1800 lirayla ben hayatımı nasıl idame ettirebilirim? Bak bu ay ben kredi kartımın parasını ödeyemedim. Hasbelkader götümü sıka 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 limon gibi büzüştüre büzüştüre kiramı denkledim. Birazdan havale yapacağım. Önümüzdeki ay bu aydan daha berbat olacak benim için. Bak. Çünkü nedir? Standartlarımız belli arkadaşlar. Hani bu ülkenin Nasıl denir? Bu pandemiden de dolayı hani insanların kazancı belli, asgari ücretin parası belli, geriye dönüşler, ne yapmamız gerektiğiyle ilgili hiç biz önümüzü görebilen insanlar değiliz arkadaşlar. Bak sizler de dahil, ben de dahil. Etrafınıza da şöyle bir bakın. Etrafınıza da şöyle bir bakın. Herkesin bir yaşanmışlığı, herkesin bu yaşam standartlarında mücadelesi var. Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz arkadaşlar. Geçinemiyoruz ya. Bir de benim gibi sürekli bunu tüketen bir insan olduğunuzu düşünün. Arkadaşlar ben hani bu söylediğimden de şey yapmayın. Aa, ulan göte bak bir de ne anlatıyor demeyin. Niye? Ben 35'lik almam. Onu demek istiyorum. Ben aldım hep 70'lik tabir edilen büyük zehirli arkadaş alıyorum. Çünkü 35'lik zaten beni kesmeyecek. Ha bunun arasında diyebilirsiniz ki abi sen hani kendi alkolünü kendin yapıyordun. Eyvallah onu da yapıyorum da arkadaşlar ara sıra orijinal almak lazım ki karaciğer nasiplensin. <coughs> Orijinalinde yani şöyle söyleyeyim, %38'lik zamdan önce 150 küsür liraydı 70'lik. Şimdi bazen soruyorlar arkadaşlar, yorumlarda falan görüyorum. Abi mezeler ne var diye. Yoğurtla beyaz peynir var. Aslında beyaz peyniri de böyle özellikle yağlı beyaz peynir aldım. Bakın üstünde şöyle bir esmerlik görünüyor. O da karabiber. Rahmetli Aydın Boysan'ın taktiğidir bu. Beyaz peynire karabiber sepelerdi. Adam 70 sene içmiş kardeşim. Hani onun söylemlerinin yanında benim bir şey söylemem ne derece doğru olur? Olmaz bile. Biz ancak meh, meh yaparız onun yanında. Adam yalamış yutmuş. Rakıyla her türlü münasebeti yaşamış. Bir muhabbete vardı. Rakı içeceksin dedi. Sonra böyle dedi ya şey yapacaksın. Helezoni şekilde kendini sallayacaksın dedi. Karşı tarafındaki spiker dedi ki niye böyle yapıyorsun? Ağır ağır gitsin diyor gırtlaktan aşağı zevkini al diyor. Bak adam <laughs> neyi paylaşıyor seninle. Tabii şimdi Allah rahmet eylesin adam da öldü gitti de ben de işte böyle yapın şöyle yapın diye hiçbir zaman için söylemedim arkadaşlar. Benim bugüne kadar nacizane bu zehirli arkadaşla ilgili sizlere vermiş olduğum öneriler sadece yaşanmışlıklarımdan dolayı pratik bilgilerdir. Uygularsınız, uygulamazsınız bu size kalmış.
Ama ben sizlerden de şöyle geri dönüşümler alıyorum. Ben bugüne kadar sizlere ne önerdim, ne söylediysem uygulayan, hayata geçiren insanlar, kişiler hiçbir zaman için benim söylediklerimden zarar görmemiştir, pişman olmamıştır. Çünkü neden? İşte ben bunu böyle için dediysem mutlaka bir sebebi vardır. Bunu böyle uygularsanız verim alırsınız. Bazı videolarda abi işte ben kokusundan içemiyorum, abi ben işte içtiğim zaman böyle bayılıyorum, şöyle ayılıyorum diyenler oluyor. Benim biliyorsunuz aynı isimde, kanalın ismiyle aynı bir Facebook sayfam var. Rakıya Fısıldayan Adam diye. WhatsApp numaramı bir zaman paylaşmıştım. Oradan bana geri dönüşler yapıyorsunuz. İşte Instagram'ım var. Kuryenin Anıları diye Instagram adresim. Buradan bana yazan insanlara ben genellikle geri dönüş sağlıyorum. Geri dönüş sağlıyorum da bak şunu özellikle de belirtmem lazım. Hemen anında birebir bana mesaj yazdığınızda sizi geri dönüş sağlayamam. Bu telefona mesaj geldiği zaman akşam ben eve geldiğimde açıyorum telefonu, bakıyorum, ha diyorum beni bu aramış, ha bana bu yazmış. Tak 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 geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Ya da o an haleti ruhiyem yerinde değildir yani, insanın bir eşref saati, bir eşek saati var. Her halimle her zaman ben böyle <laughs> böyle olamam. Bakıyorum mesaja. Ha diyorum buna cevap yazarım. Unutabiliyorum. Bu aralar çok popüler bu arkadaşlar. Ben gideceğim adresi artık unutmaya başladım. Telefonu açıyorum, bakıyorum, navigasyona giriyorum. Ha buraya gidiyorum diyorum. Öyle gidiyorum. Birazcık değil, bu aralar bayağı bir unutmaya başladım. Bilmiyorum bu mesleki deformasyon mu diyelim. Gerçekten bilmiyorum. Unutuyorum. Çalıştığım yer hep söyledim. Çaba'da bir fast food firmasında çalışıyorum. Paket dağıtımında ama Fatih bölgesi de Sur içi denilen bir Sur içi tabir edilen bir bölgemiz var arkadaşlar. İşte Fatih Camisi'nin oradan, Fevzi Paşa'dan tut, Sofulu Çeşme, işte Topkapı Kale içi, Mevlana Kapı, Silivri Kapı, Yeni Kapı diyecektim ya. Yeni Kapı değil, yanlış anlaşılmasın bir dakika. Mevlana Kapı, Silivri Kapı, Yedikule. Yedikule. Yedikule'den böyle geriye döndük. İşte Aksaray, Laleli'nin ucu diyelim. Ondan sonra işte Fındıkzade, Çapa, Şehremini, bayağı büyük, geniş bir bölgede paket dağıtımı yapıyorum ben. Bölge gerçekten çok büyük, çok büyük olmasına istinaden de evlerin çok sıklıkla iç içe olduğu bir yer, bölge. Tabii ki hiçbir zaman için hep benim yakındığım, hayıflandığım bir konu var. Kimse giriş katında oturup da paket siparişi vermiyor arkadaşlar. Herkes 4. 5. katta oturuyor. Oturabilir. Evidir, kiralamıştır. Hiç sorun değil ama kardeşim kapına gelen insana da birazcık hani hürmet göster ya. Bak kapıya gidiyorum. Zili çalıyorum. Zırın zilin çaldı değil mi senin? Dedin, otomatiğe bastın. Ne yaparsın? Gidersin. Daire kapını açarsın. Kim geliyor diye dinlersin ya da beklersin. Ben dairenin kapısına çıkıyorum. Tık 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 çalıyorum. Açan yok. Tık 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 bir daha çalıyorum. Ondan sonra neden sonra bir 30-40 saniye sonra tık açıyor. Paketi alıyor. Be amcık, aşağıdan senin ziline bastım. Otomatiğe de bastın. Açsana daire kapını. Neyin peşindesin? Niye beni kapıda bekletiyorsun? Niye beni köpek ediyorsun kapıda? Bir de böyleleri var. Bak hiç üşenmedim. Geçen bir yere gittim. Daire 14. 6. kat. Basamakları saydım arkadaşlar. 125 basamak çıktım. 125 basamak çıktım. 80 lira verdi. Hesabı 78'di. Böyle bana bakıyor. 2 lirayı geri istedi ya. Ulan ayağına kadar hizmet getirmişim. Ulan racon nedir bilmiyor musun? Versene. Tamam kardeşim desene. Bak bu videoyu çekmeye başlamadan önce biraz evvel su siparişi verdim. O büyük 19 litrelik damacanalarla su getirdi sucu bana. Suyun, damacananın fiyatı 10 lira. Ben çocuğa her geldiğinde 15 veriyorum. Abi fazla mı veriyorsun diyor. O senin hakkındır diyorum. Omuzunda taşıyor. Motorla getirmesi önemli değil. Benim evimin düz ayak olması da önemli değil. Racon bilmek önemli. Senin kapına birisi hizmet getiriyorsa bak, sana birebir de amme hizmeti getiren bir insana ya ufak da olsa atın ya. At ya, nedir?
O 5 benden çok şey götürmüyor. Ama o 5'i oradan aldığı zaman aa bak diyor, seviniyor. Kendini iyi hissediyor. Bu adam bana veriyor diyor. Bak emin ol onun psikolojisi nedir biliyor musun? Ben buradan telefon açıyorum. Sucu bana su getir deyip kapattığım zaman telefonu getiren çocuk diyor ki aa diyor bak diyor bu abi diyor bana gerekeni yapar. O onun kafasına yerleşti. 2 senedir o çocuk bana getiriyor. Ben buraya taşındım, başka bir yerden ben buraya taşındım. O zamandan bu zamana kadar hala aynı sucudan su alırım. Ben o taşındığım yerden buraya gelirken oğlum dedim ben taşınıyorum. Adresim bu. Ama dedim hani suyu senden almak istiyorum. Abi ne demek dedi. Tabii ki dedi. Şimdi birkaç tane sokak, birkaç tane ana cadde var. Daha uzağımda sucu dükkanı. Ama gene de bana getiriyor. Ha tamam altında motor var. Ne olacak ki? Vın deyince geliniyor artık diyebilirsin ama ikili diyalog, ikili ilişki. Bunda da değilim. Bunda da değil o çocuk. Beni kaybetmek istemediği için zaten geliyor. Bak şimdi ben böyle konuşuyorum konuşuyorum da geçen de bir yorum okudum. Güzel şey, güzel demişim. Bir kardeşim yazmış. Abi kameraya karşı bu kadar konuşacak konuyu nereden buluyorsun demiş. Aa işte konu kendiliğinden geliyor. O bandanalı ibnenin bana atar gider yapmasından bak iş nerelere geldi. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar hiç orayı burayı şurayı araştırmayın. Ulan bu bandanalı ibne kim diye sorgulamayın. Biz bu ibneye prim vermeyelim. Kendi önündekini yesin ibne. Sürekli bu vurguyu yapıyorum. Arkadaşın hani tercihlerinin ne olduğunu bilin diye. Çünkü ibne. Meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar. Ben bu sanal platformdan Bunu öğrendim. Vakti zamanında çok eski ilk dönemlerimde de böyle biraz sinir stres oluyordum. Bana işte kötü söylüyorlar, küfür ediyorlar falan. Benim adli vaka videolarım var biliyorsunuz arkadaşlar. Hani kimlik bilgilerim telefon dolandırıcılığına karıştı. İki tane avukatım var benim. O dönemlerde de bana böyle atar gider yapan, küfür edenler, işte kafir küfür yapanlara ben diyordum ki avukata, ya bu bana nasıl küfür edebilir, git bununla uğraş. Bak şimdi prosedür ne? Avukat gidiyor savcıya. Savcıya diyor ki benim müvekkilime diyor bu diyor böyle böyle söylemiş. Savcı talimat veriyor siber suçlara. Siber suçlar herkesin evinde internet olan ya da telefonuyla internete girebilen her insanın bir IP numarası var. Tak buradan siber suçlar işte seni buluyor. Misal. Senin evine kolluk kuvveti geliyor. Polis memuru geliyor. Karakoldan bulunduğun semtin, ilçenin sana en yakın karakoldan diyelim. Tık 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 tık. Evet. Jırt açıyor işte anan, baban ya da sen. Karşında memur. Sivil ya da resmi. Genelde siviller geliyor bu işlere. Kimliğini gösteriyor. Ben diyor memur. Diyor işte Ali Veli 4950. Kim diyor? İsmen arıyor seni. Sen de diyorsun benim oğlum ya da benim işte benim ya da o bu. Karakola diyor ifadeye gelmen gerekiyor diyor. Karakola çağırıyorlar seni. Karakolda ilk etapta senin bir ifaden alınıyor. Daha sonrasından savcının karşısına çıkıyorsun. Ben şunu gördüm arkadaşlar. Şunu gördüm derken bana çok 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 ağza alınmayacak kelimeler söyleyen bir şahsı ifadeye çağrılmıştı Çağlayan Adliyesi'ne. Benim avukat da dedi ki bana, hani aga dedi bugün dedi ifadeye gelecek. Ben de gittim. Hasbelkader kim lan dedim ben dedim hani kimin tavuğuna kış demişim de bu bana dedim hani ana avrat sövüyor. Çocuk 16 yaşında çıktı. Mahkemeye annesiyle babasıyla gelmiş böyle titriyor. Yani ben orada şikayetçi konumunda olduğuma avukat bana baktı, benim avukat bana baktı, ben avukata baktım böyle. Yani şikayetini geri al gözüyle bakan Bir anne var, bir baba var. Çocuk zaten ne olduğunu anlamıyor. Duruşma başladı. Ben böyle yaptım benim avukata. Dedim hani devam etmeyelim ama o ana kadar da 1500 lira para harcadım. Çünkü dosya parası, harç parası, pul parası, kıl tüy derken sana bu kadar giriyor. Karşında bakıyorsun 16 yaşında çocuk. Bundan birkaç sene öncesinden bahsediyorum. İşte biz davamızı devam ettirmiyoruz. Davamızı geri çekiyoruz falan fişmeken arka plana geçtik şimdi. Duruşma salonundan çıktık. Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimlerini, savcılarını bu takım lüzumsuz işlerle meşgul etmemek lazım. Arka plana geçtik. Ben dedim ki anasına babasına, dedim ben sizin oğlunuzdan şikayetçi olan benim. Abi neden böyle bir şey yaptınız dedi kadın bana. Bana abi dedi. Dedim sen kaç yaşındasın? Ben dedi 35 yaşındayım. Benden küçükmüş ama abi demesi boşa gitmedi. Güzel kardeşim dedim. Bak dedim benim avukatta dedim bazı sayfaların dedim fotokopileri var. Resimler bana yazmış olduğu, küfür etmiş olduğu ekrandan küfür ediyor ya. Ben onların sayfaları kopyala kes yaptım. Avukata verdim. Bunlar delil olarak sunuldu. Şu aralar biliyorsunuz adalet sistemimizde ses kaydı delilden sayılmıyor. Bazı uygulamalar, bazı programlar var. Hani telefonuna indiriyorsun, konuşurken insanları kaydedebiliyorsun ya. Hani bazı uygulamalarda falan. Ama resimler sayılıyor. Ses kaydı ama artık delil sayılmıyor. Şimdi bak dedim oğlum bana neler söyledi. Baktı böyle sayfaya. Telefondan ben gösteriyorum ya da avukatın işte elindeki fotokopileri falan gösterdim. Bu sayfa bu kadın önce anlayamadı, idrak edemedi. Sayfada hani rakıya fısıldayan adam sayfasının böyle bir sayfa olduğunu bile bilmiyor kadın ve çocuğun o sayfadan benim işte videolarımı izleyip bana atar gider atar gider yaptığını da bilmiyor. Ay arkadaşlar ben fıtık ameliyatı oldum. Şuram ağrır, sızlama yapmaya başladı bayağı. Demek ki hava yağacak. Yağmur yağmadan önce benim buram çok sızlar. Demek ki bugün yarın yağmur var.
Bak dedim bacı, bak dedim güzel kardeşim. Çocuğunuz evet benim videolarımı bir şekilde izlemiş. Yararlı bir video değil dedi. Yararlı bir kanal değil dedim benim kanalım. Beni izlemesini de ben tasvip etmiyorum dedim. Benim dedim kanalım hani artı 18. Ama dedim hani herkese açık olduğu için her yaştan da insan seyredebiliyor. Ama dedim en azından dedim çocuğunuza dedim şunun eğitimini verin. Tasvip etmeyebilirsin. Tasvip etmeyebilirsin. Beğenmeyebilirsin. Ama dedim böyle kötü söylem yanlış. Her neyse arkadaşlar burada olanlara olmayanlara buyurdum gelsin. Bu telefona geri dönüş yapmam lazım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Görüşeceğiz. Şunu da gömeyim arada.